Haydi Taksim, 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 haydi! Beklemeden gidiyor Taksim!
Bak, buna al yanak Mehmet derler. Hiç gözyaşına bakmaz insanın. En küçük hatanı gördü mü şıp diye cezayı keser ama mektep çocuklarına karşı çok müşfiktir. Buna da Baba Ömer deriz. Şeker mi şekerdir. Can yaktığı görülmemiştir hiç. <laughs> Eyvallah baba! Bu durağa yaklaşma hiç. Hepsi turist çakalıdır. Aralarına yabancı sokmazlar. Bak, kazanın nereden geleceği belli olmaz. Bu sana ders olsun. Şehir içinde 40 kilometreden fazla sürat yok. Kuralından şaşmayınca insanın başı trafikten belaya girmez. Girmez ama bizim meslekte beladan temelli kaçmanın da çaresi yoktur. Şu koskoca İstanbul'da bir sürü insan içinde sarhoşu da var, edepsizi de. Kendini kollayacaksın. İcabında iş başa düştü mü dövüşeceksin bile. Aç şu torpido gözünü. Al onu. Rahmetli orada saklardı yıldız anahtarını. Kadın eline yakışmıyor ama kötüsüne rastladın mı insanı rezillikten kurtarır gene de. Yarın işe yalnız çıkacaksın. Tembihlerimi unutma.
Unutmam Salim abi.
Hadi eyvallah.
Güle güle Salim abi.